Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim, yine tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Kalabalık koşu programı var. Bir kaç döngüye ihtiyacımız var hala Antalya'da. Bazı atlar burada ilk defa start alacaklar. Ee, işte bunları görmemiz gerekiyor. Yine dikkat edelim, bütçelerimizi aşmayın derim. Antalya program güzel. İyi de çıkan atlar var ama hala buna rağmen e, ters bir atın herhangi bir koşuda gelme potansiyeli de var. Anlattığım sebeplerden dolayı. Birinci koşu handikap on dört, handikap bir. Burada beş King Tatar. Yarışın direkt favorisi olur. Kazanmaya en yakın safkan gördüm. Risk edilip tek bile kullanılabilir. King Tatar Elazığ'dan getiriliyor. Biraz grubun bence fazlası bu at. Tabi burada bakın bu da göreceğiz artık. Bunlar hep buralarda ikinci koşularında göreceğiz. Birinci koşularını yaptılar. altı Tangül Hanım buranın sürpriz atı olur. Ganyanlı gelecek atı. Tek kullanmıyorsanız altıyı mutlaka yazınız. Şartın atı durumunda. Gruba kilo veren safkan. Yukarıda iki son yarışı kazandı. İyiydi. Nazgar. Hatta üç. Bunlar hep yazılabilir. dört A G F var ama tutmuyorum arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı var. Bugün koşar mı? Yani iyi koşar mı bilmiyorum. Üzerinde jokeyi var. İkinci koşu Maiden iki yaşlı İngilizlerde dört nolu safkan yüzde altmış iki ile yüksek A G F ve herkes tek atacak bu atı. Tabii biz de favori çıkartacağız, tek önereceğiz. Bu Maiden'larda bizim elimiz kolumuz bağlı arkadaşlar. At sahibine bağlı. Büyük çoğunlukla bu şekilde koşuyorlar. Grupta fena değil ama çok öyle üst düzeyde bir at değil. dört yani yüzde altmış ikilik bir at değil. Tek atacak arkadaşlarımızda tabii ki itirazım yok. Belki ben de tek atacağım mecburiyetten birinci altılı için ama yanına at yazalım derseniz ki üçü gördüm. O da kalite handikap puanıyla dörde çok yakın safkan. üç de sürpriz yapar gelir. Kazanç atları var yukarıda bir, on bir hatta iki. Halef katı. Bu Halef katı maiden çıkarttığını görmüyoruz genelde ama jokeylerden. Neyse diğer atlar dokuz, U C M gibi. Hatta diğer atlara, yani buralara kadar iş götürebilir. Bunlardan biri gelebilir. Maiden. Korkumuz bu. dört. Olmazsa yerine üç geçmeli ama üçte de kazanç yok. Böyle bir yarış. Maiden'ları sevmiyorum. Yani yorumlamak da inanın çok zor. Umarım yüzde altmış iki ganyan olur. Bizleri de, sizleri de bizleri de mağdur etmez. İlgilisi Yıldız Çelik. En azından diğerlerine göre biraz daha iyi safkan durumunda.
Üçüncü koşu handikap on dört dişi handikap iki. Burada iki safkan bir ve altı, bir tek olurluğu çok yüksek. Altın Göl kayba gitmezlerse bu safkanın şart beşi var. Handikap on dört atı değil. Geçen yarışta bir at önüne aldı. O at Antalya'nın sinyal atıydı. İkinci çıktı bu at yarıştan. Hatırladım o yarışı. Gelen at ciddi ciddi sinyaldeydi. Yapmayın diyoruz, bazı şeyleri yapıyorlar ama neyse. Artık burayı kazanmalı bu at. Öyle önüne bir at falan almamalı. Yani grubun ciddi ciddi üstünde bir safkan. Eksik koştururlar gene ikincilik falan yaparlarsa da altı Hene Kız burada sürpriz yapacak safkandır. Ganyanı gelir. Yerine yanına at yazacaksanız altıyı öneririm. Kalan gruptan A G F takip edebilirsiniz. Yani tuttuğunuz at varsa tabii ki ekleyin. Arap dişileri, hani şunu çıkartayım olmaz diyeceğiniz bir at yok. Yani böyledir bu handikap on dört Arap dişileri. Silmek zor, bulmak zor. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Şart dört, dört yukarı Araplarda biraz at yazmanızı ilk ayağa, bir ikinci altının ilk ayağı bu. At yazmanızı tavsiye ederim. Buradaki hiçbir ata çok güvenmeyin. Örneğin dört, üç handikap atı, altı, dört, altı bunlar kaliteli atlar. Ancak eksik koşuları var. Yani eski atlar ya da daha doğrusu düzelen atlar değiller. O yüzden tarayın arkadaşlar burayı. Favori iki yaptım Anayurt. İyi yarışları var. sekiz yaşında Müslüm Çelik. Hediye edebilirler yarışı. İyi koşuları var. Yani aslında bu tabii eski Anayurt grup atıydı. Şart dörtlere kadar düştü. Buralarda tabelalarda kendine yer buluyor. Geçebileceği bir grup kilosuna rağmen. Sürprizini sekiz ve on bir gurbet ateşine dikkat edin. Ganyanlı girecek bu at. Sembol, Semboltay sekiz nolu safkan. Grubun kaliteli atı ne kadar A G F ise on bir o kadar A G F. Yani yüzde dörtlük bir at değil. bir var örneğin yukarıda. beş gene yazılacak safkanlardan biri. Bu grubu mümkünse ayırmayın, tavsiyem bu. dört, üç, altıdan da iyi bir yarış beklemesem de bakın gene de yazmak zorundayız. Kendi adıma. Hani ikili falan bağlayalım, bir ganyan basalım derseniz ana yurtu değerlendirebilirsiniz. İhtimali var. Bana göre buranın favorisi. Beşinci koşu şart dört. üç yukarı İngilizler. Burada ya tek olacak ya patlayacak burası arkadaşlar. Benim gördüğüm bu. Bu şart dörtler sıkıntılıdır bakın. Sıkıntılı atlar da gelir buraya çok fazla. Onlar görürsünüz zaten handikaplarından. Şu yüksek handikaplı atlar öyle çok güvenilecek atlar olmazlar. Bunların yeri şart dört değil. Kısa vade.
Kısa vadede geliyorlar, şart dörde iyi değiliz diyorlar zaten. O yüzden buradalar. Koşar durumda gördüğüm bu grupları geçebilen sentetiği olan, geçen sene de burada başarılı yarışlar olan Kinkova ya tek olur kazanır bu şart dördü ya da beklenmedik bir atın geldiğini görebiliriz. Yani buradaki dört altı on bile bazen geliyorlar. Araplarda çok oluyor bu. O yüzden ya tek olur ya çok at ya da tuttuğunuz, sizin inandığınız at varsa yedinin yanına öyle yazın. Yoksa tek bırakın. iki altılıyı da yatırmış olacak yedi ganyan olmazsa. Sıkıntımız da bu. A G F umarım yanıltmaz beni. Net olarak gördüğüm tek çıkan bir safkan bu grupta. Çok çeşitli sebeplerden dolayı. Altıncı koşu kısa vademiz geldi. Kısa vade yedi. üç yaşlıların kısa vade yedisinde on A G F olmayı hak ediyor. Buna itirazım yok. Doğru A G F. Sürpriz olasılığı şarttan dolayı her zaman vardır. Bir dişi atı gördüm. Ankara'dan geliyor. on iki nolu safkan, bakın ne koşacağını bilmiyoruz ama koştuğu anda grup yarışları görmüş bu kahve kısa vade sekiz atı Ali Good para kazanamadı. O yüzden elli üç kilo. Sebebi bu. Jokey var üzerinde, hedef yaptılarsa on nolu safkana çok ciddi rakip olacaklar ve geçeceklerdir. O yüzden tek önermedim onu. iki Ankara'dan bildiğimiz bir safkan. Senteti'de koşmasını bekliyorum. Kazanabilir, o potansiyele sahip. Diğer atlar şarttan dolayı yazalım derseniz şayet. Kilosuna bakmaksızın bir. Selim'den dolayı tutmuyorum yedi. Selim bu tip atlarla pek hoş yarışlar yapmıyor ama plase durumunda ilave edebilirsiniz ya da makul. Yani tutmuyorum açıkçası. A G F alan safkanlar çok at yazıyorsanız değerlendirme yalnız. on ciddi rakibi on iki ve yazılır at iki. Bunlar hep on ve iki kazanç atları. Diğer atlar sonra. yedinci koşu şart üç. üç yaşlı Araplar. Bu tip şartlarda da bakın çok güzel sürprizler gelir. Bazı atların ne durumda olduğunu tam kestiremiyoruz. A G F doğru dört nolu safkanda. Yalnız buraya da bir at önermek zorundayım. Elazığ şart peşinden gelen o maiden çıkışını gördüğüm grupta Korhantay gibi biraz üst grup atı şeklinde kalan Alan Yalı sekiz nolu safkanı rakip önereceğim bu ata dörde. dört sekiz sekiz dört. Ancak dördü tek atalım olur mu derseniz kalan grupta sekiz hariç olması gerekir. Yani sekiz hariç diğer atları kolay geçmesi gerekir. Takılırsa sekize takılacak. A G F'si doğru aslında. Ben de sekizin yazılması taraftarıyım. O da dört kadar ben de kaliteli çıkıyor. Onu geçebilir vaziyette çıkıyor. dört sekiz.
Sürpriz olur kim gelirse gelsin diğer atlardan. Benim için tabii. Bu tip durumlarda kendi bildiğiniz atlar, gördüğünüz atları mutlaka yazınız derim her zaman. Keşke hepsini bulabilsek. sekizinci koşu maiden'ı. Burada beş tek oluluğu var. Şart bir atı Ahmet Çelik. Bakın bir şart birde yeni koşan atları Ahmet Çelik biliyorsa bilin ki o at kaliteli attır. Ahmet Çelik'i gördüğüm anda zaten bırakırım. Şart bir beş kazanabilir. İtirazım yok bu ata. Ama maiden. Yani tek ne, sağlıklı olmaz tek atmak ama tek atacaksak da gözümüzü kapatacağız. Bir at tek atacağım derseniz beş derim. bir kazanabilir. Kazanç atı kısmen üç, yedi, dokuz sürpriz yapar gelir. Bakın bunları ihmal etmeyin. Yani tek kullanmıyorsanız bu atları mutlaka yazın. Kalan gruptan gene gördüğünüz varsa. Önereceğim safkan yok bu aşamada. Ancak hiçbirine olmaz demek. Çok seviyorlar aprantilerle maiden çıkmayı. Diğer jokeyler talimatlı koştukları için aprantilerin arkasına giriyorlar maidenler. on bir çıkmıyor ama direkt olarak söyleyemem. Çok at yazıyorsanız örneğin. dokuzuncu ve son koşu handikap on dört, handikap iki. Orta mesafede iki safkan direkt çıktı bende. Biri favori, biri sürprizde. üç dokuz dokuz üç. Bu iki atı da mutlaka bulundurun son ayakta. Yeterli olabilir. Şansımızın yardımı ile yeterli olabilir. Yoksa gene bakın sürprize çok çok açık bir şart ve yarış. Birçok at burada yeni koşuyor. Hani ne çıkaracakları ne koşacakları belirsiz olur. İki atın dışında bomba bir at, yüzde birlik bir at. Bakın sürpriz çıkıyor. Kalan grup içerisinde hani altı falan gözüktü biraz. on bir bomba yapar gelir vaziyette çıkıyor. Bu kadar da sıkıntılı bir grup. Yine az at yazmanızı tavsiye ederim. Son ayağa kurgu getirmenizi öneririm. İki at da olsa son ayağı görmenizi tavsiye ederim her zaman için. İki at, üç at, dört at. Yani keşke gelebilsek son ayağa kadar. üç dokuz dokuz üç. Biri kazanmalı bana göre. Antalya bu kadardan. Antalya'mızdan da sevgilerimi, saygılarımı iletirim. Şansınız açık olsun. Hoşça kalın.